Kocaeli Fırıncılar Odası Başkanı Ali Sarı, ekmeğe gelecek yeni yıl zammı için KESOB Yönetim Kurulu ile bir araya geldi. En son Temmuz ayında uygulanan zam ile 7,5 liradan satılmaya başlayan 210 gramlık ekmeğin yeni fiyatı 8 lira oldu. Kocaeli'de ekmeğin yeni fiyatı %8'lik zamla 50 kuruş arttı. Yeni zam 1 Ocak itibariyle uygulanmaya başlanacak. Simidin 15 lira olmasını bekleyen esnaf talebine cevap alamadı. Toplantıda simidin %25 zamla 12,5 liradan satılmasına karar verildi. Pastacılar Odası Başkanı Fatih Aysel, poğaça ve börekte dahil olmak üzere bütün unlu mamullere %30 oranında zam geldiğini açıkladı. Kilosu 240 olan börekte yeni fiyat 310 lira olurken sade poğaça 14, içli poğaça fiyatı 16 liraya yükseldi.